Hepinize merhaba. Bugün ilginç bir konuyu konuşacağız. Yapay zeka uygulamaları. Neden? Çünkü geçen hafta bir Çinli yapay zeka uygulamasının piyasaya çıkması bu alanda önde olan Amerikalı yapay zeka uygulamalarını bir nevi teknoloji hisselerini alt üst eder şekilde etkiledi. bir trilyon dolarlık kayıplar konuşuluyor. Peki DeepSeek neden bu kadar etkili oldu? Diğer yapay zeka uygulamalarından ne farkı var? Amerika bunu tehdit mi görüyor? Bugün bu konuyu konuşacağız. Başlayalım. Çinli yapay zeka uygulaması DeepSeek küresel piyasaları bir haftada alt üst etti. Bloomberg'in haberine göre DeepSeek, Amerikan ve Avrupa teknoloji hisselerinde yaklaşık bir trilyon dolarlık bir düşüşe yol açtı. Amerikalı çip üreticisi firma Nvidia yüzde on yedilik büyük bir kayıp yaşadı ki bu yaklaşık beş yüz seksen milyar dolar ediyor. Evet, DeepSeek yirmi Ocak'ta piyasaya çıktı, hızla ilgi gördü. Örneğin Amerika'da Apple Store'da en çok indirilen yapay zeka uygulaması oldu. Peki neden? DeepSeek'in en önemli avantajının ucuz alternatif oluşu olduğu uzmanlarca değerlendiriliyor. Neden? Çünkü gelişim maliyeti diğer yapay zeka uygulamalarına göre yüzde doksan dört daha ucuzmuş. DeepSeek'in R bir modeli piyasaya çıktı. Bu model beş nokta altı milyon dolara mal olmuş. Yani yaklaşık altı milyon dolar. Oysa ChatGBT, onun modelinde bu oranın yüz milyon dolar olduğu, dolayısıyla DeepSeek'e göre çok daha pahalı olduğu ortaya çıkıyor. Tabii DeepSeek daha az çiple ve açık kaynak kodlarıyla ve kısa sürede yazılmış. Bu da bir avantaj olarak e, belirtiliyor. Bir önemli avantajı da DeepSeek'in enerji tüketiminin çok daha düşük olduğu şeklinde. Bunlar uzmanların değerlendirmeleri. İşte bu özellikleri Amerikalı teknoloji devlerinin fiyatlandırma gücünü tartışmalı hale getirmiş durumda. İşte bu da piyasaları e, olumsuz etkilemiş oldu, piyasalara yansıdı ve teknoloji şirketleri hakikaten çok büyük değer kayıplarına uğramış oldular. DeepSeek'in ucuzluğu Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da bu konuya eğilmesine yol açtı. Trump, DeepSeek'in Amerikalı şirketler için de bir uyandırma çağrısı olması gerektiğini belirtti. Ucuzluğu ile ilgili de şu yorumu yaptı Trump. Bunu olumlu bir şey olarak görüyorum. Çünkü siz de bunu yapacaksınız. Böylece çok fazla harcama yapmayacaksınız ve umarım aynı sonucu alacaksınız. Çinli bir şirketin DeepSeek'i piyasaya sürmesi, kazanmak için rekabet etmeye odaklanmamız gerektiği konusunda bizim endüstrilerimiz için bir uyandırma çağrısı olmalı. Evet, Trump böyle söylüyor.
Peki diğer e, yapay zeka uygulamalarının sahipleri, C E O'ları, üst düzey yöneticileri vesaire neler diyorlar? Onların tabii başında gelen ChatGBT var. Amerikalı ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI firmasının üst yöneticisi yani C E O'su SamAltman bu konuda bir açıklama yaptı sosyal medyada ve özetle dedi ki DeepSeek'in R biri etkileyici bir model. Elbette çok daha iyi modeller biz de sunacağız ve ayrıca yeni bir rakibimizin olması gerçekten enerji verici. Evet, uzatmayayım, yani diğer teknoloji uzmanlarının genel değerlendirmesi de Altman'ın değerlendirmesiyle örtüşüyor. DeepSeek R bir modeli özetle kullanıcı dostu ve çok etkileyici olarak değerlendiriliyor. Evet, ben konunun uzmanı değilim. Hatta yapay zeka uygulamalarını pek kullandığımda söylenemez ama meraklısıyım. Çıkan her yapay zeka uygulamasını mutlaka denerim. Sonrasında da seyrek de olsa e, kullandığımı söyleyebilirim. Şimdi DeepSeek'i de bu amaçla hızla uygulamayı indirdim ve e, kullandım. Gerçekten de diğer uygulamalara göre çok daha performansı yüksek. Bir kere kullanımı kolay, e, arayüzü çok sade. E, bu nedenle de kullanıcı dostu diyebiliriz. Diğer yandan dediğim gibi performansı da hakikaten diğer e, uygulamalardan e, daha iyi görünüyor. İlk izlenimi bende bu. Tabii DeepSeek'in ücretsiz e, uygulaması bu e, kullandığımız. E, bunlar Amerikalı yapay zeka uygulamalarının ücretsiz uygulamalarıyla kıyasladığımızda hakikaten ortada çok ciddi bir fark olduğu görülüyor. Ama ben kullanmadım ama işte paralı olan diğer Amerikalı yapay zeka uygulamaları var ve uzmanlar belirttiklerine göre DeepSeek'in bu parasız modeli Amerikalı yapay zeka uygulamalı uygulamalarının paralı modelleriyle yarışır nitelikteymiş. Bunu da bir uzman değerlendirmesi olarak aktarmış olayım. Şimdi tabii insan merak ediyor, hani DeepSeek bu kadar küresel piyasaları da alt üst etti. Bu konuda Türkiye'de e, yazı yazan var mı? Konu hakkında ne düşünüyor? Kim ne yazmış e, diye biraz baktım e, bu sabah ve e, ilgi çekici bir yazı başlığıyla karşılaştım. Hakikaten çok güzel bir yazı başlığı. Yapay zeka dünyasında bir Sputnik anı, DeepSeek. Sputnik biliyorsunuz uzaya ilk çıkan e, Sovyetlerin uydusuydu. Kim bu güzel başlığın sahibi? Serbestiyetten Senai Bilir. Evet, Senai Bilir'in yazısına seçtiği bu başlık hakikaten çok şey anlatıyor ama yazının sonunda e, dikkatimi çeken bir başka bölümü daha var. Yazının aynen şöyle diyor. DeepSeek'in yükselişi bize iki önemli şey söylüyor. Birincisi, yapay zekanın demokratikleşmesi mümkün. Herkesin erişebileceği açık kaynaklı modellerle bu teknoloji daha geniş kitlelere ulaşabilir. İkincisi ise rekabetin giderek kızıştığı bu alanda maliyet etkinliği ve şeffaflık büyük avantaj sağlayabilir. Evet, Senai Bilir'in yapay zekanın demokratikleşmesine dikkat çekmesini çok çok önemsedim.
Peki acaba bir yapay zeka olan DeepSeek, yapay zekanın demokratikleşmesi hakkında ne düşünüyordu? Örneğin DeepSeek kendisini diğer yapay zeka uygulamalarından daha demokratik buluyor muydu? Bunu doğrudan kendisine sordum. Bakınız DeepSeek soruma ne yanıt verdi? Aynen onun yanıtını sizlere şimdi aktarıyorum. DeepSeek'in daha demokratik olup olmadığı kullanım senaryolarına, erişilebilirlik politikalarına ve sunduğu hizmetlerin kapsamına bağlıdır. DeepSeek, yapay zeka ve büyük veri alanlarında gelişmiş çözümler sunarken kullanıcı dostu arayüzler ve entegrasyon kolaylığı gibi özelliklerle erişilebilirliği arttırmayı hedefler. Ancak demokratik bir yapay zeka uygulaması olarak nitelendirilebilmesi için şu faktörler göz önünde bulundurmalıdır. Ve beş faktör saymış. bir. Erişilebilirlik. DeepSeek'in ürün ve hizmetlerinin geniş bir kullanıcı kitlesine açık olup olmadığı. iki. Fiyatlandırma. Uygun fiyatlandırma modelleriyle küçük işletmeler ve bireysel kullanıcılar için erişilebilir olması. üç. Şeffaflık. Algoritmaların ve veri kullanımının şeffaf olması, kullanıcıların nasıl çalıştığını anlayabilmesi. dört. Kapsayıcılık. Farklı dil, kültür ve ihtiyaçlara uygun çözümler sunması. beş. Topluluk katılımı. Açık kaynak projeler veya topluluk destekli inisiyatiflerle kullanıcıların katılımına imkan tanıması. DeepSeek'in bu kriterleri ne ölçüde karşıladığı, sunduğu hizmetlerin detaylarına ve kullanıcı deneyimlerine bağlıdır diyor. Soruma verdiği yanıtta DeepSeek. Evet, DeepSeek yapay zekanın demokratikliği konusunda bu beş kriteri ortaya koyuyor ve kararı bize bırakıyor. Evet, yapay zeka kimimiz için biraz tehditvari geliyor. O robotların dünyayı ele geçirdiği filmleri hatırlatırcasına, ama son tahlilde teknoloji de, son tahlilde kültür ve sanat da hangi sınıfın elinde ve ne amaçla kullanıldığına göre toplumlar açısından yararlı ya da e, sorunlu olabiliyor. Propaganda aygıtları da örneğin Hitler kullandığında bambaşka şekilde oluyor ama örneğin bunu bir anavatan savunması için kullandığınızda bambaşka anlamlara gelebiliyor. Teknoloji de öyle. Teknolojiyi nasıl kullandığımız, daha doğrusu teknolojinin hangi sınıfın kontrolünde olduğu en önemli kriter bana göre. Bu nedenle yapay zeka konusuna da uzak kalmamamız gerekiyor. Gelişmeleri incelememiz gerekiyor. O nedenle bugün bu değişik konuyu yaptım. Umarım ilginizi çekmiştir. Bir başka yayında tekrar dış politikanın o <laughs> ağır konularına dönmek üzere diyelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, umutlu kalın.